Bu istikametten gelip kurtarmak için manevra yapmış. Son anda fark ettim. Aracın tam arkasındaydı diye tahmin ediyoruz. Yani çarpma olayı burada olmuş, yukarı kadar da sürüklemiş. Evet. Şurada yerde jant kazıntısı var müdürüm zaten.
Anlatın. Siz tır sürücüsü.
Abi ben bu yukarıya çıkırdım. Bir zaman gördüm araba laklandı. Camdan baktım. Araba getirip vuruptu benim arabamı.
Arkadan sizin sürdüğünüz tırın
Ha, arkadan vurdu. Ha, geldi arkadan vurdu benim arabamı.
isim soyisim nasıldı sizin?
İsim Ali Rahimi.
İranlı mısınız?
İranlıyım.
Geç.